Çilekli profiterol. Malzemeler: 4 yumurta, 100 gram margarin, 1 su bardak su, 1,5 su bardak un, 1 tatlı kaşık toz şeker, 1 fiske tuz. Kreması için 1 litre süt, 1 kase çilek, 6 çorba kaşık un, 1,5 su bardak toz şeker. Süslemek için çilek. Hazırlanışı: 1 su bardak suyu tencereye alın. Üzerine margarin, toz şeker ve tuzu alın. Margarin eriyince üzerine 1,5 su bardak unu ilave ederek 3-4 dakika pişirin. Pişince hamuru soğumaya bırakın. Yumurtaları pişirmeyecek soğukluğa gelince üzerine yumurtaları teker teker ilave ederek iyice yedirin. Hamuru şanti torbası ile tepsiye sıkın. 160-170 derecede ortalama 15 dakika kadar pişirin. Piştikten sonra bir süre daha kapalı fırında bekletirseniz daha iyi sonuç verecektir. Bu arada krema hazırlanır. Bunun için 1 litre süt tencereye alınır. İçerisine toz şeker ve un eklenerek kısık ateşte karıştırılarak iyice pişirilir. Kremanın iyi pişirilmesi önemlidir. Krema pişince içerisine biraz çilek püresi konularak iyice karıştırılır ve daha sonra soğumaya bırakılır. Hamurlar pişip, krema soğuyunca bir kısmı şanti torbası ile hamurların içine sıkılarak kule şeklinde servis tabağına dizilir. Ayrılan krema ve çilek püresi de karıştırılıp üzeri için çilekli bir sos hazırlanır. Hazırlanan sos tabağa dizilen hamurların üzerine dökülerek buzdolabında bir süre bekletilip soğuduktan sonra servis yapılır.